Herkese merhabalar. Bugün size Python ile nasıl masaüstü uygulaması yapıp DetaBase ile iletişime geçirebileceğinizi göstereceğim. Bu uygulamada çok basit Tinker ve Deta kütüphanelerini inceleyeceğiz birlikte. Hadi başlayalım. Öncelikle size kaynak kodunu paylaşacağım zaten. yüz elli satırlık çok basit bir kaynak kodu. Elimden geldiğince yorum satırlarını da eklemeye çalıştım zaten. Hani oradan da inceleyip görebilirsiniz. Şimdi buradaki V S Code üstünden kodları incelemek çok yorucu. O yüzden size daha basit bir yöntem göstereceğim. Bu arada uygulama bu şekilde gözüküyor. A P I key ve Base I D'nizi girdiğinizde direkt olarak erişim sağlayabiliyorsunuz. Buradaki Fetch All Data butonuna tıkladığımda benim database'imdeki bütün dataları getiriyor. Böyle tıklayarak isterseniz silebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde veri ekleyebiliyorsunuz. Buradan sıralamasını yaptırabilirsiniz. Şu an sıralama fonksiyonu çok düzgün çalışmıyor ama yine de A'dan Z'ye işte sıralamasını yapıyor. Şimdi öncelikle data kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada doldurmanız gereken data kütüphanesinden bazı fonksiyon blokları var. Burada A P I key ve I D'mizi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da I D istiyor. Şimdi sırada addData fonksiyonumuz var. AddData fonksiyonu ne işe yarıyor? Öncelikle name ve age entry'lerini bu bloklardan get yani alıyoruz. Sonrasında isim ve yaş değerini diyoruz ki integer mı yani tam sayı mı? Name içerisinde de bir değer var mı? Eğer boş tıklarsak çünkü göndermesin diye. Mesela bakın şimdi basıyorum. Gördüğünüz gibi name and age are required fields. Yani meali diyor ki buraya bir veri girmen gerekiyor. Buradaki uyarıyı sağlayan blok da bu data. Mesela name'e bir iki üç dört yazayım. Age'i boş bırakayım. Gördüğünüz gibi ekleme yapmadı. Ya da buraya Hamza Hamza yazalım. Gördüğünüz gibi Hamza Hamza entry'si girilmedi. Neden? Çünkü name içerisinde bir değer bulunması gerekiyor. Mesela böyle de gönderemem. Ve age'de de integer değerinin olması gerekiyor. Eğer bu değerler varsa D B put data. Şimdi biz data olarak topladık. E, data bloğunun içerisine topladık name ve age değerini. D B put data database içerisine verileri yollamakta kullandığımız fonksiyon. Sonra status label config çağırıyoruz. Yani eğer veri düzgün gönderildiyse buraya yazacak. Mesela Mister bir iki üç dört. Gördüğünüz gibi e, yani önce aslında bu yazıyor. Sonra fetch all data fonksiyonu çalışıyor. Fetch all data fonksiyonu çalıştıktan sonra da en sonunda gördüğünüz gibi fetched data successful yazıyor. O yüzden hani direkt bu yazıyı görüyoruz. Ama aslında bu yazı da burada gözüküyor. Eğer put data çalışmazsa ya da bunlardan biri çalışmazsa except bloğumuz çalışıyor. Except bloğumuz çalıştığındaysa bir uyarı aldığımızı, yani bu fonksiyonlardan birinin çalışmadığını görüyoruz. Sonra onu string e yapıyoruz çünkü bize bir yazı vermesi lazım. Buraya uyarı yazacak. Mesela internet bağlı değilse gönderme başarısız diyecek ya da başka bir uyarı olduğunda, config yanlış olduğunda ya da gönderme biçimimiz yanlış olduğunda burada uyarı verecek. Gördüğünüz gibi eğer name and age değeri yoksa da zaten name and age are required fields uyarısı alacağız. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Şimdi gelelim fetch all data fonksiyonuna. Bu da database'imizdeki bütün verileri alıp Excel tablosu gibi yazdırmamıza yarıyor. Şimdi database fetch, şuradaki fonksiyon bütün verileri çekmemize yarıyor. Bütün çektiğimiz verileri response içine atıyoruz. Sonra items'a response items diyoruz. Burada sıralama yapmak için. Şimdi burada diyoruz ki her item için bir delete fonksiyonu çalıştır. Yani bunun içini temizle. Yani her seferinde bize burayı sıfırdan oluştur demek. Sonra burada geliyoruz, diyoruz ki if items, yani item varsa öncelikle başlıklarını burada belirliyoruz. Diyoruz ki mesela buradaki itemlerin başlığı ne? Buradakilerin başlığı ne? Bu değerleri çekiyoruz. Sonra key değerini alıp en başa koyuyoruz. Yoksa her fetch ettiğimizde key değeri ya burada çıkacak, ya burada çıkacak, ya burada çıkacak. Hani sürekli yeri değişecek. Çünkü rastgele geldiği için ve rastgele buna karar verdiği için biz düzgün bir Excel tablosu istiyoruz. Bu yüzden key column'u, yani key sütununu en başa koyuyoruz. Önce diyoruz ki key sütununu kaldır, sonra key sütununu sıfır, yani buraya en başa koy. Sonra diğer sütun değerlerinde alfabetik olarak sıraya diz diyorum burada da. Şimdi burada column index, yani başlıkların içerisindeki değerleri alıp tıklandığında sıraya dizmesini sağlayan, alfabetik olarak sıraya dizmeyi sağlayan fonksiyon da burada çalışıyor. Tabii çok düzgün çalışmıyor ama sadece ilk basamağı alıp ona göre diziyor. Eğer işte beş tane varsa bunu en başa koyuyor çünkü dediğim gibi düzgün çalışmıyor. Burayı düzeltirsiniz. Sonra burada diyoruz ki her item için bir tane bize bir satır oluştur ve bu satır içerisine değerleri yaz. Bunların hepsini sırayla buraya diziyor. Sonra burada diyorum ki eğer bu pencere küçükse, şimdi ben nasıl göreceğim yani böyle bir arayüzü de. Diyorum ki her column name için on arttır, her şey için de yirmi arttır diyorum. Böylelikle gördüğünüz gibi Fetch All Data butonuna tıkladığımda böyle tam ekran haline geliyor. Eğer bir data bulamazsa, burada if demiştik ya, items. Eğer item yoksa diyecek ki bize data yok kardeşim. D B fetch fonksiyonu çalışmazsa, yani bu try bloğunun içerisindeki bir şey çalışmazsa onun hata nedenini bize yazacak. Sonra burada sort tree view fonksiyonumuz var. Buradaki sort tree view fonksiyonumuzu da gördüğünüz gibi burada demiştik ya, sort tree view column index. Bu aslında buraya yönlendiriyor ve bize sıralama yapmayı sağlıyor. İşte diyorum ki önce değeri al, sonra değeri alfabetik olarak sırala falan filan. Enumerate items fonksiyonu bu işe yarıyor zaten. Sonra delete fonksiyonuna gelelim. Yani nasıl siliyoruz biz? Diyorum ki selected item tree selection. Şimdi zaten siz hiçbir şey yapmayıp bu Excel tablosunu da oluştursanız Bu mavi şey gözükecek. Çünkü bu seçmenizi sağlayan Tinker'ın içerisindeki bir fonksiyon zaten. Şimdi diyorum ki selected item eşittir tree selection. Yani mavi seçtiğim itemi selected item değişkenine tanımla. Diyorum ki eğer selected item varsa, yani bir şeyi seçmişsem onun sıfır değerini al. Yani key değerini al. Şimdi database'den bir veri silmek için db delete database delete item I D yazıyoruz. Yani mesela normalde bu arayüz olmadan bir item silmek istesem gelip buraya mesela buradaki en kısa şey hangisi? Ha, mesela bunu silmek istiyorum, tamam mı? Buraya gelip diyeceğim ki J J D V üç R iki Ox beş P. Şimdi bu çalıştığında bunu silecek database'den. Ben bunu otomatik yapabilmek için diyorum ki selected item, yani hangisi seçiliyse satırın sıfırıncı değerini al. Yani sıfır burası, bir burası, iki burası. Sonra onu sil. Sonra fetch all data'yı tekrar çalıştır. Çünkü ben sildikten sonra burası güncellenmezse eşyanın silinmediğini fark edeceksiniz. Bu yüzden her delete çalıştığında ve her add data bloğu çalıştığında fetch fonksiyonunu tekrar çalıştırıyorum ki değerler tekrar gelsin. Sonra root T K T K, bu fonksiyon bize pencere oluşturmamızı sağlıyor. Yani bu pencereyi oluşturan fonksiyon bu. Sonra bunun ismi, eğer hiçbir şey atamazsanız burası T K olacak. Ama ben database interface yapmak istedim. Buraya yazısı geldi. Sonra altı yüze dört yüz elli başlat dedim. Yani bu boyutta başlatıyor. Sonra burada dedim ki T K label, yani burası. Buraya name yaz dedim. Sonra altına bir tane T K entry koy. Burada bu da entry oluyor. Bu yazdığım kutu entry. Sonra da pack fonksiyonlarını ekledim. Sonra age kısmını aynı şekilde ekledim. Sonra frame hold buttons. Şimdi buradaki frame hold buttons şu şekilde çalışıyor. Diyorum ki bana burada bir frame oluştur. Frame ne demek? Şimdi aslında burada gizli bir çerçeve var. Aynı bu Excel tablosundaki gibi. Yani çerçevelere böldüm ve içine add data tuşunu koy. Bunu yeşil yap arka planını, B G yani background green, foreground white, yani yazısını white yap dedim. Gördüğünüz gibi hemen yapıştırdı. Sonra dedim ki frame'i en sola yasla ve padx beş, yani x'te beş birim boşluk bırak. Eğer mesela padx beşi yazmasam fetch all data kısmı add data'ya yapışacaktı. Sonra aynı şekilde fetch all data'yı ekledim. Sonra onu da sola yasladım. Sonra delete'yi aynı şekilde ekledim. Onu da sağa yasladım. Yani mesela ne kadar büyütürsem büyüteyim hep bunlar en solda, hep bunlar da en sağda kalacak. Sonra TreeView widget oluşturuyorum. Yani buradaki Excel tablosu widget'ını ekliyorum bunların altına. Diyorum ki kenarlardan, yukarıdan, aşağıdan boşluk bırak. Oralara bir şeyler koyacağım. Yani şuradaki boşluk, buradaki boşluk, bu yandaki boşluklar ondan kaynaklanıyor. Sonra bu Excel tablosu için buradaki scroll bar tuşunu TreeView'ın yanına koymak istedim.
Onun için de dedim ki bana dikey bir şekilde orient vertical command tree view, yani Y'de hareket ettir benim e, tree view'ımı dedim. Sonra dedim ki en sağa koy ve fill Y, yani Y'yi tam doldursun. Böylelikle tam olarak burayı dolduran bir scroll barım oldu. Mesela gördüğünüz gibi şeyi takip ediyor. Excel tablosunun genişliğini takip ediyor. Eğer X deseydim aşağı koyacaktı. Aynı buradaki mantık gibi. Sonra burada da grid ekledim. Eğer siz bunu büyütürseniz eşdeğer bir şekilde büyümesi için içindeki işte Excel tablosunun falan. Sonra bir tane de label ekledim. Yani bu aşağıdaki label, buradaki yazı. Dedim ki burada da bütün yazıları yeşil olarak yaz. Sonra da root main loop fonksiyonuyla sürekli burayı yenileyip hani bir değişim var mı, bir tıklama var mı, bir şey var mı bunu takip ettiriyorum. Hamza yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer istediğiniz farklı projeler varsa onları da yapmaya çalışırım. Bana yorumlardan iletebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.